Evet, mid time devam ki. <clears throat>
Ama karşıda Wonder Woman var.
Bakalım bakalım bakalım. Ay şu küçük tavşan var, sinir oluyorum ona ya. Oo. Oo, bir şey değil mi ya? Şey çok güzel olmuş.
Ne?
Görüntü çok hoşuma gitti.
Evet.
Kahramanlar sanki üç boyutlu gibi olmuş. Bak hoşuma gitti de bunu senin midde ne işin var lan?
Şey gene daha birçok güncelleme gelecekmiş ya.
Gelsin bakın mesela.
Adam biri saymıştı da tam şey yapamadıydım. Biri geldi buraya ya. Lan adam aldı gitti ya. Lan böyle bir şey var mı ya?
Niye herkes aşağı indi? Ben de bir uğrayayım bakayım. Anam Wonder Woman geliyor. Arkamdan geliyor. Bu kim? Heh. Tavşan. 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 Sana bastım. Kurtul kardeşim sen. Burayı yalnız bırakmayalım. Yedin sen o hasarı yedin. Şunu şuraya saldık mı sen orada stun'ı da yedin. Sen konuşuyor musun şu an?
Ben şu anda konuşmuyorum. Konuşacağım birazdan. Orman dönmeye çalışıyorum. Acil.
Wonder Woman stun'ı da koyduk mu sen? Ha. Keser.
Abi kimse koridorunda yok ha. Nasıl ya o iş?
Herkes burada şu anda o yüzden. Geri de dönemez, dönemez. Oh, kill nasıl kaldı bende? Tam istediğimi yaptım ha. Manam kalmadı. Onu o alanın içinde bir seni durdursam ben güzel olacaktı aslında da. Durduramadım. Hop şöyle. Ya, Wonder.
Durduramadım.
Ulti geldi. Bak şimdi bak.
Kardeş ben burada free free farmlıyorum.
Lan manam yok ya. Püh, az şunu bana salın bakayım. Evet, şimdi kimi kesiyoruz? Tamam. Vurun abi. Vurun abi şuna. O da öldü. Bir şey diyeyim mi? Burada var ya olaylar olaylar. Kaç. Kaç. Tamam abi. Stun'la şunu, ölecek zaten orada. Okey. E sen de öldün şimdi. Yakala Greg onu. Karşım yakala onu. Ne yaptın şimdi orada? Bu kadar hırs olur mu ya? Kankim beni kesmek için kule altına girdi de.
Benim, benim takıma katkım sıfır ya.
<laughs> Şu Wonder Woman'ı bir... Ultim hazır ha. Bir gel gel. Şu Wonder Woman'ı keseriz.
Hadi.
Arkada bir... Oo, Davşan. Davşan.
Of.
Tamam tamam tamam.
Vandıra ne oldu ya? Ama burası karıştı.
Tamam. Benim kaçmam lazım. Çok kişi kovalıyor. Çok kişi kovalıyor beni. Salın beni. Salın hepiniz stun'ı yiyin oradan.
Bunlar kulenin altında ne yapıyorlar ya?
Ölün. Sen bir.
Manyak lan bunlar.
Sen de öleceksin şimdi. Gel gel. Gel ya gel. Aha. Aha biri daha gitti. Ne yapayım ben şimdi sizi?
Kuleyi al kuleyi. Kule gitmesin.
Tamam. Onam bana nasıl kinlenmişler var ya. Ve bir şey diyeyim mi sana? Bu video senin bu ses şeyin yüzünden hiç olacak. Şuraya bak, daha beşinci dakikada dokuz kill aldım ya.
Müzikli atarsın.
Ne?
Sen de sessiz atarsın.
Ya Samet abi ben bu videoda ne konuşurdum şimdi var ya, ektim ay ay. Kardeşinin bütün şeyini öldürdün şu anda. Greg gel. Gel. Aha dur, orada bir olay mı var? Kim var? Neyse. Ben kardeşimi kurtardım. Şunlar bir şu alanda bir yesinler. Benim alan hasarım çok iyi ya. Wonder. Wonder. Az gel kulenin altına bir gel de.
Aha. Doğuşan. Doğuşan. Geliyorum. Geliyorum.
Ben aldım arkadaş.
Kesmeye geliyorum. Kestim. Stun'ı koydum mu? Koydum vallahi ve sen ölürsün. Allah'ım.
Gene bende kalmadı ya la kill.
Şimdi şu Wonder Woman'a bir gideyim ben. Oo. Karşım geri çekil, geliyorlar. Tamam da vur şunlara da. Öyle kaçtım gittimle bitmez. Ne oluyor orada? Joker. Tamam geri çık lan, orada sıkıştın mı? Aha. Hey. Tamam. Aman ultimi bozdu be. Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle bu videoyu atamayacağım.
Neden karşım?
Çok var ya, içim acıdı şu anda ya. Nasıl o? <laughs> Yani tam M V P serisinin yeni güncellemeden sonra başlangıcıydı yani bu. Greg'cim gözünü sevdiğim. Geri gitti ha. Tamam ben şimdi birazcık kendi koridoruma gideyim. Aha. Geri çekilin. Geri çekilin. Okey. Allah'ım.
Ya arkadaş gene kimseye dalamıyorum ben ya.
Vallahi abim ben varken biliyorsun olayları. Hı hı. Ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Wonder, Wonder, Wonder.
Aha kill aldım.
Oha ra. <laughs> Sıradaki. Şimdi bak. Bak hop sen bir kal orada. Sen de bir kal.
Abim ben seni her zaman korurum. Sen göğsümü siper ederim sana.
Oğlum ben iyi vuruyorum da killer.
Büyücü de olsam. Aha dur dur dur. Geldim de sen öldün, yapacak bir şey yok sana. Abi bana gel acil.
Geliyorum geliyorum.
Tamam, kovalamadılar. Bizim Greg de tam yaver gibi ha.
O yukarı çıkalım.
O z çarparım. Aha sende mi kaldı? Onlar bizi keser. Ay ormana attım be. Yazık oldu ya. Tamam kaçın kaçın. Biraz can yenilemem lazım. Yoksa beni tekleyecekler. Giren var mı?
Burada biri var.
Şuradan tacımızı aldık. Şöyle. Wonder Woman ölür. Kesersiniz herhalde onu. Ay alttan geldi. <gasps> Ulan arkadaş o çekme hareketini daha önce kullansam ben ölmeyecektim mesela. Neyse. Güzel gidiyoruz güzel. Neredeyse senin kadar altın toplamışım ha. Koş ulan. Beni bekleyin. Beni bekleyin. Aa geri çekilin, tamam geliyorum. Bana doğru çekin milleti. Geliyorum. Öldü o. Tamam. Şu kahraman da fena değilmiş ha. Kanka çok yanlış zamanda çekiyorsun ama onu. Şu cinları deneyeceğim.
Ama ben şu anda Açıldım vallahi. Vurayım.
Stun yedi. Aynen Samet abicim, sen çalmaya başladın, güzel.
Bana mı?
<laughs>
Double kill.
Bir stun daha yedi. Güzel.
İyi vuruyormuş la.
Kim?
Bu kahraman diyorum iyi vuruyormuş.
Evet, şimdi ne kadar hasar vermişiz bir bakalım. dörtte dört mü? Oo. Ya ben seviyorum bunu ya. Canım benim. Güzel güzel.